Prezer.
Prezervatif.
Ha, aynı şekilde burada.
Neye utandın söylemeye? Prezervatif demeye niye utandın? Tesettürlüyüm diye mi?
Ya onun değil de ayıp olmasın diye.
Ha, burada ayıp bir şey yapıyorum ben, öyle mi? Sen biliyorsun ne ayıp ne değil. Bir de namusumu koruyorsun.
O manada değil de.
Ben aptal mıyım?
Nasıl?
Sen salak mısın?
Yok.
Bıktım artık sizin şu ataerkil sığ zihniyetinizden ya. Prezervatif. Buyurun.
Temassız var mıydı?
Vardı, temassız vardı. Öyle tercih edersiniz. Daha da az günah olur.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun, hayırdır?
Ne diyorum ya?
Anlamadım, hayırdır? Niye yükleniyorsun bana?
Acaba ne yaptın?
Acaba niye? Almıyorum ya.
Alma.
Almıyorum, şu an almıyorum.
Alma.
Gerçekten vazgeçtim, almayacağım.
E sen bilirsin, alma.
Yok vallahi almayacağım.
Alma.
Bakın duydunuz. Alma diyor bana. Ben almıyorum diyorum, alma diyor bana.
Sen kimi arıyorsun? Kime bakıyorsun? Yetkili mi arıyorsun?
Hesap verirsin.
Bence bir etrafına bakın. Orada ne yazıyor? Betül Eczanesi. Burada ne yazıyor? Betül. Yetkili arıyorsan burada bana konuşacaksın.
Senin problemini ben çözemem ya.